Arkadaşlar, altın dolar bazında kaç kat getiri elde ettirecek? Buna bakacağız. Videomuz eğitim amaçlıdır. Yatırım tavsiyesi değildir. Gelin videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi üç bin altı yüz kırk üç dolar seviyelerinde kapattı haftayı. iki bin yirmi sekiz yılı gibi kapanışımız haftalık olarak güzel kapattı. iki bin yirmi sekiz yılı gibi şöyle aylıktan bakacak olursak iki katına yakın sekiz bin dokuz yüz on iki seviyelerine kadar, yani iki katından daha fazla dolar bazlı getiri elde etme, getiri elde edeceğini düşünüyorum. T L bazında bakada, bakacak olursak dört katı bir getiri potansiyeli mevcut. iki bin yirmi sekiz yılına kadar doların yüz T L olacağını varsayarsak gram altının yirmi bin lira olması, gram altının yirmi bin lira olması normal olur arkadaşlar.